Ve topla çalışmalara geçiliyor şimdi. Top kontrolü pas çalışmalarıyla antrenman devam edecek. Sarı lacivertli taraftarlar da antrenmanı izleme şansı buluyorlar bugün. Kaptan Alex de Souza için tezahüratlar devam ediyor. Ve top kontrolü pas çalışması yine antrenmanın ilk bölümünü oluşturuyor. Top kontrolü pas çalışmasında yirmi iki futbolcu şu anda çalışmayı sürdürüyor. Bu arada kal-, kaleci Volkan Demirel'in ağrıları vardı. Bu nedenle iğne tedavisi yapılıyor. Volkan'ın bugün bireysel olarak salonda çalıştığını sizinle paylaşalım antrenman öncesinde. Ve takım antrenmanında sahada yer almadı Volkan. Fenerbahçe Spor Kulübü As Başkanı Sayın Abdullah KİĞILI da şu anda antrenman sahasına inilen noktada diğer yöneticilerimizle birlikte, hocamız Sayın Aykut Kocaman'la birlikte ve yine Sayın Yasemin Merçil o noktada antrenmanı hemen tesisin çıkış noktasından izliyor Sayın Abdullah KİĞILI diğer yöneticilerimizle birlikte. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa Spor maçı hazırlıkları devam ediyor sevgili seyirciler. Yarın akşam yapılacak olan antrenman aynı zamanda son antrenman olacak ve futbolcular yarın akşam Fenerbahçe Spor Kulübü Can Bartu tesislerinde kampa girerek maç saatini beklemeye başlayacaklar. Şu anda pas organizasyonları biraz daha Farklı bir çalışmayla devam edecek. Top kapma, pas çalışmaları devam ediyor. Bu arada Yobo'ya tezahüratlar sürüyor. Özellikle e, Mehmet Topuz'dan esinlenerek Yobo'ya e, Yabo diye de seslenen taraftarlar var. İşin esprisi e, tribünleri de sarmış durumda ve taraftarlar da bu espriye eşlik ediyorlar. Top kapma pas çalışmaları devam ediyor. Bugünkü antrenman basın mensuplarına da açık ve yarın akşam taktik çalışmalar yapılacağı için yarın akşamki antrenman basın mensuplarına kapalı olacak. Bu arada Sayın Başkanımız şu anda saha kenarında ve antrenmanı takip ediyor. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım şu anda futbolcuların bireysel çalışmaları hakkında ve antrenman periyotları hakkında bireysel oyuncu antrenörü Dolu Aslan'dan bilgiler alıyor. Gökhan Gönül tezahüratlarıyla yine futbolculara tek tek yapılan tezahüratlar devam ediyor. Dirk Kuyt için tezahüratlar. Kuyt da taraftarları selamlıyor. Ve takımın en genç futbolcusu Recep Niyaz için tezahüratlar.
Krasic için tezahüratlar. O da taraftarları selamladı. Ve Musa Sow için tezahüratlar. Musa da taraftarları selamladı. Mehmet Topuz için tezahüratlar. Ve Semih Şentürk ismi şimdi taraftarlarca tezahürat şeklinde söyleniyor. Ve Egemen Korkmaz, o da taraftarları selamladı. Evet, çalışma, top kontrol pas çalışması yine küçük bir molayla şu anda durdu. Christian Baroni için tezahüratlar vardı. Şimdi Stoch için, Miroslav Stoch için o da taraftarları selamladı. Ve Selçuk Şahin için biraz önce de yine Selçuk Şahin'e tezahüratlar vardı. Ve Raul Meireles için tezahüratlar. Evet, bütün futbolcular için şu anda tek tek ismen tezahüratlar yapılıyor. Ve André Bienvenu için tezahüratlar devam ediyor şu anda.
Hasan Ali Kaldırım için tezahüratlara başladı şimdi taraftarlar. O da taraftarları selamladı, alkışlarla karşılık verdi. Şimdi Caner Erkin ismi tezahüratlar şeklinde taraftarlarca söyleniyor. Sezer Öztürk için tezahüratlar yapıldı. Ve Bekir. Bekir de taraftarları selamladı. Ve hocamız Aykut Kocaman için sen bizim kocaman gururumuzsun diyor Fenerbahçe taraftarı. Aykut hocamız da taraftarları bir kez daha selamladı ve alkışlarla, tezahüratlarla taraftarlar sevgilerini dile getirdiler. Mehmet Topal ismi şimdi tezahürat şeklinde taraftarların söylediği isimlerden birisi. Evet, e, pas çalışması bir kez daha durdu ve sürekli olarak farklı driller şeklinde çalışmaya devam ediliyor.
Kimler var şimdi orada yarışlarda?
Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım yöneticilerimizle birlikte antrenmanı izlemeyi sürdürüyor. Hemen sahanın kenarında. Orhan Şam için tezahüratlar var. Biraz önce de yine Orhan ismi söylenmişti. beşe iki top kapma ve pas çalışmalarıyla devam edecek birazdan çalışma. Şu anda top kontrolü pas şeklinde sürüyor. beş ayrı grup halinde gerçekleştiriliyor şu anki top kontrolü pas çalışması.
Ve Özgür Çek için tezahüratlar şu anda yapılıyor. Bekir Krasic, Egemen Selçuk bir grup oluşturmuş durumda. Bu arada kaleci Mert Günok için tezahüratlar. O da selamladı taraftarları.
Bunlara gidiyorum. Sesi biraz yükselsin ya, hiçbir şey duymuyorum ben, anlamıyorum.
Meireles, Toh, Kuyt, Mehmet Topal bir grup oluşturuyor. Bu arada kaleciler de kaleci antrenörü Murat Öztürk'le birlikte antrenmanlarını sürdürüyorlar. Yine hatırlatalım, Volkan Demirel takım antrenmanına çıkamadı. Ağrıları vardı, hafif bir soğuk algınlığı vardı. Bu nedenle salonda yapıyor çalışmasını. Sarı lacivertli taraftarlar tezahüratlarla yine sevgilerini dile getirmeyi sürdürüyorlar. Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe diyor Fenerbahçe taraftarı. Özgür Çek, Recep Niyaz, Gökhan Gönül, Sezer Öztürk ve Mehmet Topuz bir grup oluşturmuş durumdalar. Semih Musa, Hasan Orhan bir grup oluşturmuş durumda. Bienvenu Caner, Alex Yobo ve yine Christian Baroni farklı bir grup oluşturmuş durumda. Top kontrolü ve pas çalışmasını sürdürüyorlar. Ve Serkan Kırıntılı için tezahüratlar. O da taraftarları selamladı.
Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım yine yöneticilerimizle birlikte antrenmanı izliyor. Biraz da soğuk hava, e, rüzgar, rüzgarın etkisi e, kendini gösterdiğinde gerçekten de e, soğuyor burası ve e, burada özellikle ceketsiz durmak bir hayli zor oluyor. E, Fenerbahçe Can Bartu tesislerinin bulunduğu noktada özellikle kışında e, bir hayli etkili oluyor bu rüzgar. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım, As Başkanımız Sayın Abdullah KİĞILI, yine As Başkanımız Sayın Ömer Temelli, Yönetim Kurulu üyelerimiz Tolga Aytöre, Yalçın Aker, Yasemin Merçil bugün antrenmanda birlikte Can Bartu tesislerindeler ve şimdi futbolcular taraftarların olduğu noktaya doğru gidiyor. Evet, tezahürat ve coşku iyice arttı. Futbolcuları yanlarına çağırıyor taraftarlar. Onlar da selamlarla karşılık veriyor. Alkışlarla. beşe iki top kapma pas çalışmalarına geçiliyor şimdi. Taraftarlarla yakın olan sahanın o noktasında ve şu anda sarı lacivertli taraftarlar mümkün olduğu kadar çok fotoğraf çektirmeye çalışıyorlar. Evet, Fenerbahçe taraftarı her seferinde farkını ortaya koydu. Şampiyonluğa gidilirken iki bin on iki bin on bir sezonunda en kritik maçlar öncesinde buradalardı. Meşalelerle, tezahüratlarla takıma destek verdiler, moral verdiler. Her seferinde takımın yanında olduklarını ortaya koydular. En kritik maçlarda takımı buradan Can Bartu tesislerinden yolcu ettiler. Sonrasında şampiyonluk doyasıya kutlandı. Bir sonraki yıl Fenerbahçe adına sıkıntılı bir yıldı geçtiğimiz yıl ve Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe futbol takımının sezon öncesi kampı için Topuk Yaylası'nda bulunduğu dönemde Topuk Yaylası'na gelip orada muhteşem bir destek vermişti. Sonrasında yine Bağdat Caddesi'nde yürüyüş yapılmıştı. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım için Metris'e yürüyüş yapılmıştı. Ve yine Başkanımızın doğum gününde, babalar gününde, her fırsatta taraftarlar takımın yanında olduklarını göstermişlerdi. Şimdi futbolcular yavaş yavaş taraftarların olduğu noktaya doğru ilerliyorlar. Tezahürat iyice arttı. Coşku görülmeye değer. Evet, taraftarlar futbolcularla fotoğraf çektirmek için ve onlardan imza almak için sahaya girdi. Ve şu anda Sarı lacivertli taraftarlar futbolculara sevgilerini göstermeye çalışıyorlar. Onlarla fotoğraf çektirmeye çalışıyorlar. İmza almaya çalışıyorlar. Evet, futbolcular taraftarları selamlamak için o noktaya yaklaşmışlardı ve taraftarlar da onlara olan sevgilerini dile getirmek için kendilerine ayrılan bölümden açıldılar ve şu anda antrenman sahasında futbolcuları daha yakından görmek için onlarla birlikteler. Evet, biz veda ediyoruz. Ayrıntıları beşe iki programında bulabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Oğlum bir anda.